Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Antalya'da piknik dönüşü eşinin kayalıktan düştüğünü fark edince çığlık atan yirmi beş yaşındaki Yasemin Sarıcan'ın yardımına koşan aynı yaştaki arkadaş Seval Öncül yaklaşık yüz metrelik uçuruma düşüp hayatını kaybetti. Çığlık atan Yasemin'in eşi ise iki bacağı kırık halde kurtarıldı. Olay dün akşam saatlerinde Kumluca ilçesi Karaöz mahallesinde meydana geldi. Bir süre önce evlenen Seval ve Ali Öncül çifti dün arkadaşları Recep Yasemin Sarıcan çiftiyle pikniğe gitti. Akşam saatlerinde dönüşe geçen arkadaşlardan Recep Sarıcan ihtiyacını gidermek için araçtan indi. Yol kenarındaki tel çiti geçen Sarıcan bir anda dengesini kaybedince uçuruma yuvarlandı. Eşinin düştüğünü fark eden Yasemin Sarıcan'ın yardım çığlıkları üzerine arkadan otomobille gelen Ali Seval Öncül çifti aracı durdurdu. Recep Sarıcan'ın düştüğü yere bakmaya giden Seval Öncül yaklaşık yüz metre yükseklikten kayalık alana düştü. İhbarla bölgeye jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan çalışma sonucu Recep Sarıcan bulunduğu yerden çıkarıldı. İki bacağı kırık olduğu belirlenen Sarıcan hastaneye kaldırıldı. Seval Öncül'ün düştüğü yere karadan ulaşamayan ekipler sahil güvenlikten destek istedi. Sahil güvenlik ekipleri denizden botla ulaştığı Seval Öncül'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Güçlükle bulunduğu yerden alınan Öncül'ün cansız bedeni Antalya Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Otopsinin ardından bu sabah ailesi tarafından alınan Seval Öncül'ün cenazesi toprağa verilmek üzere Kumluca ilçesine götürüldü. Jandarmanın olayla ilgili soruşturması ise hala devam ediyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.